Ben de geleyim seninle. Yok olmaz. Birlikte konuşuruz. Sana yüklenmelerine izin vermem. Bu işi daha da zorlaştırır. Ben hallederim. Lütfen merak etme. Hoşçakal. Görüşürüz. Görüşürüz. Helal ah. Utanman yok mu senin ha? Hiç yüzün kızarmıyor? Elin adamının koynundan çıkıp geldi. Tüh seni rezil. Ah. Seni rezil. Bırak. Bırak dedim dokunma bana. Öldüreceğim seni. Rezil bizi iki paralı ettin. Nasıl bakacağız milletin yüzüne? Sen nasıl bakacaksın bizim yüzümüze? Ha? Hiç kimseye hesap vermek zorundayım. Hiç kimseye. Hala konuşuyor bak. Öldüreceğim seni öldüreceğim. Hiçbir şey söyleme. Niye söylemeyecekmişim? Susup oturalım mı? Bu yaptığımda mı sineye çekilir? Sen bizi ne zannediyorsun be? Terbiyesiz seni. Adam gibi dinleyeceksen açıklayacağım. Neyi açıklayacaksın ha? Her şey ortada. Onun yanındaydım bütün gece. Biz ayağa diktin burada. Tüh sen yazıklar olsun. Biz de utanmadın. Kemal Beyler de utanmadın. Cem'den de mi utanmıyorsun? Cem'i karıştırma bu işe. O benim mutlu olmamı isterdi bir kere. Sus! Onun adını ağzına alma. Utanmaz. Sus! O öldü. Ben yaşıyorum anne. Yaşıyorum. Kimsenin beni diri diri gömmesine izin vermeyeceğim. O koparayım da göl... Anne! Anne tamam. Bak kimse sana yaşama demiyor. Acele neydi onu soruyorum ben sana. Ne çabuk kurudu gözyaşı. Ya biz burada senin için üzülürken sen o adamla Ne cesaret. Bu ne yüzsüzlük. Hiç bu utanman narlanma kalmadı Necla. Eh yeter. Benim evimde benim hayatımı sorgulamaya hakkınız yok. Daha kaç kere söyleyeceğim. Madem burada bir aradayız. Herkes birbirinin yaşam hakkına saygı gösterecek. Ben sana hakkı hukuku göstereceğim şimdi. Ayriye. Dur. Necla haklı. Onun evinde barınmasını... ...sofrasında oturmasını biliyoruz daha. Çenemizi tutmasını mı bilmiyoruz? Hayatına çöreklendiğimiz etmiyor. Bir de nasıl yaşayacağını mı tayin edeceğiz? Gidelim biz. Bırakalım istediğini yapsın. Gözden düz, değerinden yitirsin. İşini, itibarını kaybetsin. Bize ne? Ne karışıyoruz? Biz ne verdik ki çocuğumuza? Hayat üzerinde ne hak iddia ediyoruz? Baba, makul ol lütfen. Dinle beni. Baba dinlersen anlayacaksın. <laughs> Toparlanın, çabuk gidiyoruz. Ali Rıza. Çabuk dedim.